Herkese merhaba. Haftanın son serbest satışına hoş geldiniz. Ee, hepinize güzel bir gün diliyorum. Güzel bir cuma diliyorum. Bugün sizlerden gelen yorumlara ve sorulara bakacaktık. Bakacağız ama önemli bir gelişme var biliyorsunuz. Türkiye ile Amerika arasında yine bir kriz, gerginlik, bir sıkıntı var. Türk drone'u vuruldu dün Suriye'nin kuzeyinde. Ee, hemen videosunu izleyelim beraber. Dün zaten sosyal medyada e, yayılmıştı biliyorsunuz. Bir Türk drone'unun vurulduğu saat on bir kırkta vurulmuş. Bu da görüntülerdi. Ama Milli Savunma Bakanlığı reddetmişti. Şimdi e, ne biliyoruz? Bu da düşen drone'un size fotoğrafını da göstereyim. Bu da düşmüş parçaları bir Anka drone'u. Şu ana kadar ne biliyoruz? Gelin ona bakalım. E, MİT'e ait bir Türk SİHA'sı Ürdün'den havalanan Amerikan uçağı tarafından vuruldu. Dün sabah on bir kırkta. Haseke, e, Suriye'deki Amerikan üssünün olduğu yer. Oraya yakın uçan SİHA'larla ilgili Amerikalılar kendi iddialarına göre Türk tarafıyla irtibata geçip bizim üssün üzerinde dronlarınız var, bunlar uzaklaşsın diyerek irtibata geçiyorlar. Bunlar e, daha sonra e, İHA'lar uzaklaşıyor. Ama daha sonra SİHA, gerçi silah taşıdığı için SİHA deniyor, ağız alışkanlığı. Uzaklaşan SİHA'ların daha sonra aynı bölgeye tekrar dönmeleri üzerine bir tanesi, birkaç drone var, bir tanesini vuruyorlar. Havadan havaya atılan bir füze tarafından, F on altı uçakları tarafından vuruluyor. Milli Savunma Bakanlığı ilk başta tabii olayın videosu çıktı, sosyal medyaya düştü, konuşuluyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait herhangi bir SİHA'nın düşürülmediğini e, bildirdi medyada kendisi irtibata geçenlere. Bir açıdan doğru, evet, çünkü e, SİHA Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait değil, MİT'e aitti. Şimdi Türkiye artık MİT'le operasyon yapıyor. Dikkat ederseniz T S K'nın operasyonu, MİT operasyonları, yurt dışı operasyonlarında özellikle MİT'in e, cilalanması, MİT'in öne çıkartılmasına böyle bir yapılanmaya gidilmişti. Bu dronlarla ilgili işte ister suikast olsun ister bu tür operasyonlarda nokta atışlarını MİT'e yaptırıyorlar. Amerika Savunma Bakanlığı ise resmi açıklamayla evet biz Türk SİHA'sı vurduk dedi. Böylece e, Milli Savunma Bakanlığı'nda boşa düşürdü. Yani konu tekrar gündeme gelmiş oldu. Böylece Amerikalılar dediler ki evet biz vurduk. Hatta onunla alakalı web sayfalarını da koydular. Basın toplantıları yaptılar. Bizimkilerde hiçbir açıklama yok. Bu e, Pentagon'un sayfasında, Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon deniyor biliyorsunuz. Bu da sayfasındaki tweet'i. Şimdi sen iletişimi beceremediğin için ya da yapmadığın için, sessizliğe büründüğün için adamdan dinliyorsun. Adam durmadan anlatıyor. Basın toplantısı düzenliyor. İşte şunu e, seyredelim, bunun sonunda basın toplantısı gelecek. Basın toplantısı düzenliyor, koordinatlar veriyor, saat veriyor, nasıl olayın gerçekleştiğini anlatıyor. Anlatıyor da anlatıyor. Neticede bu olayın iki tarafı var. Bir tanesi anlatıyor.
Ama ben size dilerseniz iki gün önceye götüreceğim. Ee, neden bu olay çok önemli? İsterseniz bir basın toplantısı Hakan Fidan'ın Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı'yla yaptığı görüşmede sordurttukları çok bariz, ben o basın toplantısı izlemiştim. Bir soru vardı, ona verdiği bir cevabı dinleyelim.
Özellikle Irak ve Suriye'de P K K ve Y P G'ye ait olan bütün altyapı, üst yapı tesisleri, enerji tesisleri bundan sonra güvenlik güçlerimizin, silahlı kuvvetlerimizin, istihbarat unsurlarımızın topyekün meşru hedefidir. Ee, üçüncü tarafların P K K'lı, Y P G'li e, tesislerden e, ve şahıslardan uzak durmasını burada e, tavsiye ediyorum. E, silahlı kuvvetlerimizin bu terör saldırısına cevabı son derece net olacak ve böyle bir eylemi gerçekleştirdiklerine bir kez daha pişman olacaklar.
Ee, şimdi kilit kelime üçüncü taraflar. Aslında üçüncü taraflar derken ne dediği çok anlaşılmıştı zaten. Bütün bu, bu bilgi flash olarak geçti. Bu mesaj direkt Amerika Amerika'yaydı. Şimdi P K K'lı <laughs> tesis falan diyordu. O da bakmadan konuştuğu zaman saçmalıyor. Zaten Mesut Yılmaz gibi konuşuyor. Şimdi sen Amerika'ya mesaj veriyorsun. Diyorsun ki biz vuracağız. Aman dikkat edin kendinize, yakın durmayın. Bu bir tehdit aslında. Şimdi doğal olarak Amerikan Büyükelçiliği, Türkiye'deki Amerikan misyonu bu toplantıyı şey yaptılar, deşifre ettiler. Bütün Amerika'daki ilgili kurumlara sivil askeri gönderdiler. Bakın Türk Dışişleri Bakanı böyle diyor. Diyor ki Amerikalı da olsa vururuz. Bu, bu anlama geliyor. Doğal olarak adamlar bu mesajı almış, bekliyorlar. Şimdi e, işin daha birinci dakikası. Ya sen Dışişleri Bakanısın. Ya sen diplomasinin başındasın. Sen vurmak, kırmak, askeri indirmek bu senin işin değil. Sen bunlara bakmıyorsun. Bunlar olur. <laughs> Sen bu işleri düzeltirsin, arayı bulursun, diplomasiyi yürütürsün. Hala MİT savunma güvenlikçi bir yapıyla hareket ediliyor. Ha, bir karalanda Hakan Fidan'a bunu söylettiyse o da hatalı. Bir Dışişleri Bakanı'nın kullanacağı ifadeler ya da onun vereceği bir mesaj değil bu. Velhasıl daha birinci düğme yanlış ilikten. İki, üçüncü taraf dersen işte üçün gördünüz yani üçüncü taraf diye bahsedersen adam da gelir senin drone'unu e, düşürür. Drone'unu indirir. Yani e, gerçekten durduk yere yeni bir kriz daha yaşayacaklar. Ama her iki taraf da bu işi çok fazla germek istemiyor. Bir hani uçak olmaması, bir drone olması, iki can kaybının olmaması burada çok önemli etken. Büyük bir krize e, sürdürmek istemiyor. Ankara sessiz. Ankara dünden beri bir resmi açıklama yapmadı. İşte en son Milli Savunma Bakanlığı hava harekatı ile alakalı bir açıklama yaptı. Dün gece saatlerinde Türk uçakları Suriye'nin kuzeyini vurdu. Bununla alakalı bir mesaj yayınladılar. İşte güçlüyüz, kararlıyız, muktediriz.
Yani hep Türkiye Türk propagandası. E, uçaklar yirmiye yakın e, yeri vurmuş. Bununla alakalı işte görüntüler de var. Hem dronların hem de uçakların vurduğu. E, bununla alakalı, e, krizle alakalı da bu arada şey e, diplomasi tarafı böyle konuşuyor da askerler kendi aralarında görüşüyorlar. Amerikan e, Savunma e, Bakanı ile Türk Savunma Bakanı görüştü. Ben şimdi onun görüntüsünü size getireceğim. İlk önce e, şeyi verelim. Milli e, Savunma Bakanı Yaşar Güler muhatabıyla konuştu. Her iki tarafta işte Suriye'deki son gelişmeleri almışlar. İşte IŞİD'le mücadele. Daha sonra Genelkurmay Başkanı adı neydi? <laughs> Metin Gürak. O da muhatabıyla görüşmüş. Yani askerler kendi aralarında görüşüyor. Dün Pentagon'daki basın toplantısında da çok fazla krizi büyütmeme, bir kaza olma. Biz de işte askerlerimizin güvenliğiyle alakalı bir durum vardı. Ondan dolayı bunu yapmak zorunda kaldık. Üzücü bir olay. Amerika bu çerçevede tutmak istiyor ki olay daha da tırmanmasın. Zaten şu an Ankara'da krizi tırmandıracak bir açıklama da yapılmadı. Ama velhasıl bu bir e, ciddi olay mı? Tabii ki ciddi bir olay. Bir NATO ülkesi diğer NATO ülkesinin drone'unu vurdu. Niye? Tehdit olarak gördüğü için. Nereden baksanız çok etkisi olacak. Tamam, e, çok büyük bir kriz ya da ilişkileri bozacak, atacak, iki ülkede de böyle birinci gündemi Türkiye Amerika yapacak bir hadise değil. Ama büyük bir hadise. Amerika şu mesajı verdi. Bir, beni böyle tehdit edersen ben sana cevap veririm. İki, benim Suriye'de beraber iş yaptığım, işbirliği yaptığım güçler ki bunlar Kürtler. Bunlarla ben çalışıyorum. Yani benim çalıştığım adamlara dokunma. Kamuoyuna sundukları da biz bunlarla IŞİD'le mücadele ediyoruz. Ben bunlarla işbirliği yapıyorum. Benim beraber çalıştığım ortaklarıma dokunma, dokunursan mesaj veririm. Bu şu an verdikleri küçük bir mesaj. İkincisi şöyle bir hadise de var. Tabii e, bu dronlar orada ne arıyordu? Acaba birisini takip ederken yol oraya mı düştü? Çünkü Türkiye Suriye'de e, dronlarla suikast düzenliyor. Neticede Türkiye operasyon yaptığı zaman o bölgedeki en güvenli yer Amerikan üssü. Ben de olsam Amerikan üssüne giderim. Acaba takip ettikleri isimler, bazı önemli isimler Amerikan üssüne mi gitti? O yüzden mi dronlar oradaydı? Bundan dolayı da Amerikalılar sert bir mesaj vermiş olabilir. Bunlar yakında şeyi çıkar, ayrıntılar ortaya çıkar ama şu aşamada e, bir NATO ülkesi diğer NATO ülkesinin drone'unu vurdu. Türkiye Amerika'ya mesaj verdi. Bazı çizgiler var, orayı geçemezsin dedi. Bir de e, bu olayın Türkiye'nin lehine olacağını olarak yorumlayanlar da var. Diyorlar ki kardeşim benim tesislerimin üzerinde ya da çevremde bu işleri yapma. Git uzakta nereye vurursan vur şeklinde yorumlayanlar da var. Göreceğiz. E, zaten oradaki Kürt güçleri de zaman zaman Amerika'nın da e, isteği olmasa Türkiye'nin bu operasyonu yapamayacağından dolayı zaman zaman ihanete uğradıklarını da söylüyorlar. Biliyorsunuz orada Türkiye hepsine P K K diyor. İşte P Y D var, bu siyasi parti dünyada tanınıyor, temaslara giriyorlar. Rusya'da da ofisi var, Avrupa'da da görüşmelere katılıyorlar. Sonra Y P G var, bizim P K K ile o slash'la verdiğimiz. Bu oranın askeri kanadı. Bir de Suriye Demokratik Güçleri var. Bu Amerika'nın işbirliği yaptığı koalisyon. Oradaki temel misyon IŞİD.
olduğu ifade ediliyor. Aynı zamanda orada petrol bölgesi var. Amerikalılar zaten oraya gelmişlerdi. Yani Amerika bir e, hem mesaj veriyor hem çizgilerini çekiyor hem diğer bir yorumla da bazı yerleri vurmasına çok ses çıkarmayacağını da söylüyor. Gelişmeler gösterecek. Bizimkilerin işte dünden beri MİT'in bütün e, hesapları, havuz medyası şeyle pompalıyor işte MİT şurayı vurdu, MİT burayı vurdu. P K K'nın elektrik tesisini vurdu. Elektrik üretim hattını vurdu. Ya P K K'nın elektrik üretim hattı olabilir mi? P K K'nın petrol üretim tesisini vurdu. Ya o zaman P K K'da evet olmuş. Yani siz neredeydiniz? Komik komik e, tanımlamalar yapıyorlar. Orada biliyorsunuz bazı da Kürt yerleşim yerleri var. Kanton deniyor işte Rojava ve diğerleri. Bunlar Amerika'nın desteğiyle orada bir yerel yönetim var. Türkiye bunların hepsini zaten bir tehdit gördüğü için onlara ait tesisleri vurdu. Dünden beri her iki tarafta propaganda sosyal medyada bolca görüyorsunuz. Havuz enteresan. Şimdi e, şu haberi vermişler. Bakan Güler A B D Savunma Bakanı Austin ile görüştü. Ne görüştü, niye görüştü, neyin üzerine görüştü hiçbiri yok. Çünkü drone'un vurulduğuyla alakalı havuzda şu ana kadar hiçbir haber yok. Yani iktidar medyasını takip edenler, iktidarın propaganda aygıtını ta- e, takip edenler Türk drone'un düştüğünü bilmiyorlar. Diğer bazı muhalif basın e, kısa kısa vermiş. Bunu medyada nasıl göründüğünü bugün medyada bugün programında Bülent Korucu ve Mahmut Filizer mutlaka inceleyeceklerdir. Ama havuz e, sabah saatlerine kadar e, hiç değinmedi. Şimdi iki savunma bakanı görüşüyor. Konuşma, görüşmenin tek <laughs> gündemi düşen drone. Ona hiç değinmiyorlar. İşte bölgesel konulara değinildi. Amerika IŞİD e, vurgusu yapıyor. IŞİD'le mücadeleye devam diyor. E, Türk tarafına oyuna devam dedi. Böyle burada e, konuşulması gereken işte tekrar iletişim, iletişim, halkla ilişkiler. Sen bilgilendirmezsen kamuoyunu insanlar dışarıdan, özellikle Amerikalılar zaten çok aktif, e, hem kulis bilgisi yağdırdılar hem de basın toplantısı yaptılar. Basın toplantısında Türk gazetecilerin sorularını da cevapladılar. İşte devletin, T R T'nin eski işte görevli kişileri geldi, soruları sordu, onlara cevaplar verdiler. Yani sen bu iletişim kanallarını kurmuyorsun. Bizim e, basın toplantıları şöyle oluyor. Bunu size izletmek istiyorum.
Kıymetli basın mensupları, Milli
Şimdi bu haftalık e, basın toplantısı, bilgilendirme toplantısı daha doğrusu, gelip kağıttan mıy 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 okuyor. Şimdi hep bitirdikleri fix bir kısım var. Bunların Türkiye Türk propagandası ile ilgili size bunu göstereceğim şimdi.
Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz dokuz yirmi iki Ekim, İç ve dış kaynaktan hukuk sınıfı muvazzaf subay adayı temini başvuruları ise altı Ekim altı Kasım tarihleri arasında yapılabilecektir.
Evet. Sonuç olarak diyecek. Ben orayı bekliyorum. Sonuç olarak.
Şanlı ordumuza görev yapmak isteyen tüm gençlerimizi bekliyoruz. Sonuç olarak gücünü bağrından çıktığı asil Türk milletin sevgisi ve güveninden alan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, anayasaya ve kanunlara bağlı olarak milli, manevi ve mesleki değerlerimiz çerçevesinde Atatürk ilke ve inkılapları ile aklın ve bilimin rehberliğinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle amir ve komutanların emirleri doğrultusunda
Yeterli. on beş Temmuz'dan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın dedikleri. Toplantı bu. Sonunda bir dakika bu metni okuyor. Sonuç olarak değil mıy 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 anayasa, Cumhurbaşkanımız Atatürk ilke ve inkılapları falan. Öbür adam bir sürü şeyler <laughs> yapıyor. Uydudan görüntüler gösteriyor falan. Bunlar mıy mıy. Bununla alakalı, dronlarla alakalı da Milli Savunma Bakanlığı'nın hiçbir açıklaması da yok bu konuya özel olarak. Zaten onlar diyor ki zaten bizim değil MİT'in. Yersen. Biliyorsunuz asker kaybının olmaması önemliydi. E, krizin çok büyümemesi adına önemli. Ama üç yıl önce iki bin yirmi yılında Ruslar otuz dört askerimizi öldürdüklerinde de bunlar bir şey yapmamışlardı. O Erdoğan'ın hani Rusya'ya gidip kapıda beklediği görüntü var ya, bu bunun üzerine olmuştu. Maalesef ölen asker sayısı otuz dörtten de fazla ve çok kötü görüntüler. Burada yayınlayamayacağımız, asla yayınlayamayacağımız görüntüler vardı. Bir sorumluluk yeri, onları yayınlamadık. Ama Ruslar seni askerini vurduğu zaman da sen bir şey yapmadın. Şimdi Ruslar drone'u vurduğun için büyük kriz çıkartma falan bazı milliyetçi gazlar veriliyor. Bu da gerçekleşmeyecek ama maalesef Türkiye'de ekonomik kriz konuşulmasın, ekonomik şartlar konuşulmasın, tekrar bir milliyetçilik pompalansın, tekrar bir Kürt düşmanlığı, tekrar bir terör algısı bunun üzerinden. İşte bunlar olunca insan aklına şu geliyor: Ankara'daki terör saldırısı acaba hangi amacı hizmet etmek için? Suriye'deki Kürt unsurlar, ya bizim Türkiye'li sorunumuz yok, Türkiye'li işimiz yok, biz kendi derdimizi izleyerek Türkiye'ye yönelik bir tehditlerin olmadığını söylüyorlar. Ama Suriye'den geçip Türkiye'ye bir saldırı olduysa eğer, bununla alakalı veriler var. Bu gerçekten kirli bir oyunun içerisindeyiz her iki taraftan da. Sizlerden gelen yorumlarla devam edeceğiz. Süremiz bugün uzadı ama az bir yorum aldım bu haber önemli olduğu için. Bununla alakalı gelişmeleri gün boyunca T R yedi yirmi dört'ten izleyebilirsiniz. Ki okyanus ötesinde de Amerika'dan bu işin nasıl olduğunu Metin Yıkar ve Adem Yavuz Arslan'dan da alabilirsiniz. Gelin sizlerden gelenlerle hızlıca gidelim. Bugünkü yayın izlerken dün yayın diyor. Öncelikle sizlerden gelenlerde Yusuf Kerim'le alakalı onlarca mesaj vardı. Bir kez daha minik yavrumuza rahmet diliyoruz. Babaların annesine babasına sabır diliyoruz. Babası da bir Twitter mesajıyla herkese çok teşekkür etti, dualar etti. Diğer Ömer Faruk Gergerlioğlu ile alakalı çok mesaj alındı. Gerçekten çok örnek bir vekil. Keşke sayısı daha fazla olsaydı. Leyla Şahin'le alakalı çok e, tepkiler var. Genelde üç ana başlıkta özetleyebiliriz. Bu okuyacağımız WhatsApp mesajı. Bugünkü yayın izlerken o dün Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun o meclisteki tarihi konuşmasını kastediyor. İzlerken sanki kanımın çekildiğini hissettim. Söyleyecek söz bulamıyorum. Çok korkuyorum ya ileride bizler de bunlar gibi olursak diye Leyla Şahin ve diğerlerini kastediyor. En azından bizler için bir ibret teşkil ediyorlar. Kesinlikle. Şimdi Ömer Faruk Gergerlioğlu ile Leyla Şahin aslında aynı gelenekten gelen insanlar. İkisi de İslamcı mahalleden geliyor. Ömer Faruk Bey biliyorsunuz MÜSİAD, İnsan, MÜSİAD diyorum, özür dilerim. İnsan, İnsan Hakları Derneği'nin başkanıydı ve e, oradan gelme. Aslında bunlar aynı kişiden geliyorlar. Birisi vicdanını dinlemiş Ömer Faruk Gergerli olmuş. Diğerleri güce, işte saraya tapınıyorlar. Leyla Şahin, Özlem Zenginler olmuşlar. O yüzden gerçekten e, insan sonundan e, endişe etmeli. Her daim vicdanının, Sesini dinlemeli. Bu hacca gitmek gibi değil. Bir kere hacca gidersiniz de hep hacı olmuşsunuzdur. Ama bu insan hakları, demokrasi her zaman test edilen bir şey. Her zaman ilkeler üzerinde hareket etmek lazım. Bununla ilgili yayınlar yapılmalı. Bu önerisini de izleyicimizin not etmiş olduk. Diğeri izleyicimiz bunu, bu fotoğrafı gönderdi. Gerçekten ironiye dikkat çekmek için Abdurrahman Bey maalesef Koray Vural Tacikistan'dan kaçırılmışı, yirmi gündür kendisine anlam, haber alınamıyordu. Koray Vural Türkiye'ye getirildi. Daha doğrusu hikayesini bilmiyoruz. MİT'in elindeydi. E, işkence görmesine endişe ediliyordu. İfadeye bakın N T V'nin. MİT'ten FETÖ operasyonu. Firari. Ya adam otuz yıldır Tacikistan'da yaşıyor. Daha lisedeyken gitmiş. Liseden mezun olup gitmiş. Üniversiteyi dahi Tacikistan'da okumuş. Yüksek lisans yapmış, doktora yapmış, öğretmenlik yapmış, ticarete atılmış, restoran, enerji, elektrik ürünleri. otuz yıldır Tacikistan'da yaşayan bir insana firari diyorlar. O zaman pasaportunu iptal etme, gelsin. Böyle de kaypak aşağılık insanlar bunlar. Dileri sağlığı yerindedir. En azından görünmesi. Annesi çünkü çok feryat figan açıklamalar yapıyordu. Dileri sağlığı yerindedir. En azından böyle teselli ediyoruz. İşte MİT bunlarla uğraşıyor. MİT görüyorsun üçün, hani üçüncü tarafları gösterdiler size. Masumların peşine koşacağınız adam gibi işinizi yapın. Sizce nedendir muhalefetin bu duyarsızlığı? Bunları çok konuştuk. Bunlar muhalefet değil. Biz bunları, biz bunlara muhalefet diyoruz. Yoksa onlar muhalefet değil. Antalya Film Festivali'ni bile dile getiremediler. Aslında dile getiriyorlar ama mıy mı? Yani sen de ben de tweet atıyoruz. Böyle sonuç alamayacak şekilde, hiçbir icraat olmayacak şekilde dile getiriyorlar. Yoksa dile getiriyorlar. Bence rahatlığını bozmak istemiyorlar. Çok doğru söylüyor değerli izleyicimiz. Para çok mu tatlı oluyor? Para, makam, hırs, her şey çok tatlı. Çünkü iktidar onların önüne de önlerinden yiyeceği kadar koyuyor. Muhalefetini dahi unutturuyorlar insana. Evet, muhalefeti çok konuştuk. O yüzden bu yorumu da e, paylaşmak istedim. Daha çok konuşacağız gibi. Bekir Bozdağ'ın yüz ifadesini konu edinmenizi beklerdim. Dünkü meclis oturumunu o yönetti. Meclis baş, e, meclisteki başkan yardımcılarından biriydi. Damadın on beş Temmuz'daki sırıtma sahnesine çok benziyordu. Yani orada daha farklı tabii. Damat orada her şeyi katakulliyi biliyor. Kendisini tutamamış. Daha sonra epey de fırça yemiş. Niye sırıtıyorsun diye. Zulümler umurlarında değil bu adamların. Maalesef öyle. Bekir Bozdağ saymışken Abdülhamit Gül'ü de milletvekili oldu. Bu adli münafıkları hiçbir zaman unutturmamak lazım. Zaten Bekir Bozdağ'ın yüzü kaymış zaten. Hani Gora'da var ya, senin yüzüne ne oldu? Aynı o şekilde yüzüne bakınca böyle meymenetsiz, nuri gitmiş derler ya, öyle iğrenç bir adam olmuş. Yani taş, herkese taş atacak kalmadı. Dün o kadar çok başka şeyler vardı ki aklımdaydı aslında ama Bekir Bozdağ'ı atlamışız. İzleyicimiz tamamlamış olsun. Jenerik neden? Evet. Bu soru birkaç defa hep Mesut Bey soruyor. Jenerik bazen takılıyor. Ee, hep oynatıyorum normal ama yayına verirken takılıyor. Birkaç ayar yaptım, inşallah takılmaz. Sizin internette bir sorun yok. Sorun e, bizde diyelim. Bu izleyicimizin de ısrarla yazmıştı. Mesut Bey e, sorun bizde.
Levent abi senin ağzın biraz bozuk mu? Yo, nereden çıktı? Biraz mı? Manukyan kız meslek sesi ilk defa duyuyorum. Evet, bu espriyle de alakalı çok fazla mesaj almıştı. Cuma'yı böyle gülerek kapatalım diye aldım. Evet, e, biz bunu editör masasında aramızda da e, geyiğini yapmıştık. Tarık Bey bizim jenerasyonu bilir, gençler bilmez dedi. Yorumlar kısmında bunun ne anlamına geldiğiyle alakalı açıklamalar var. Merak edenler e, bakabilirler. Bir dönemin e, vergi rekortmeni, e, iş kadını mı diyelim? İş kadını Matild Manukyan'la alakalıydı. Kim için söylemiştik bunu? Ahmet Zeki Üçok. Ahmet Zeki Üçok denen bir adam Adalet ve e, Adalet Komisyonu Başkanı yani. Hukuk ve Adalet Komisyonu Başkanı mı? Yardımcısı mı ne olmuş İYİ Parti'de? Hukuk ve Adaletten sorumlu Ahmet Zeki Üçok ne diyor? FETÖ'cüyle bile yapılmayan işkence. Şerefsiz adam. Neyse bak gülerek başladık yine. Ağzı bozuk mu diyorsun? <laughs> Ağzı zorla ağzımı bozduruyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, hepinize güzel bir hafta sonu tatili diyorum. Yarın çalışmak zorunda olanlara batsın bu dünya diyelim. Hoşça kalın. Pazartesi tekrar görüşmek üzere.